Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir şeye başlamaya karar verdim. Seri mi desem tam bilemedim ama yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Şimdi bakın bu sizce ne serisine başlıyor olabiliriz? Bakın bu şekilde bebekler var. Şimdi tahmin edin, bir erkek, üç kadın, bir tane de kız çocuğu var. Şimdi bunlarla nasıl bir şey olabilir, nasıl bir seri olabilir düşünün. Evet arkadaşlar, düşündünüz mü? Şimdi o zaman ben size söylüyorum. Bir aile serisi bu, yani aile serisi <laughs> derken yani Barbie'nin bölümleri olacak. Bölüm bölüm bir sürü video çekeceğim işte. Öyle bölümüne göre başlık koyacağım videolara. O şekilde yani. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm falan. Öyle videolar yapacağım. Şimdi bu babamız, bu aile tanıtım videosu. Barbie aile tanıtım videosu yaparım başta da. Bu baba olacak. Adını ben Kerem koymak istiyorum bu babanın. Kerem adlı bir baba olacak ailemizde. Burada bir bu anne olacak. Bu baba, bu anne. Bence bu da Zehra olsun. Hadi bunun adı da. Bunlara hiç ad koymamıştım. Özellikle bu bebeğe hiç ad koymamıştım. Buna daha önce koymuştum. Şu ikisine koymuştum. Bir de buna koymuştum. Bir tek buna koymamıştım. Kerem, Zehra. Ben bu bebeklerin adını ezberledim ya. Çok iyi biliyorum. Bu Didem, bu da Eda Nur. İki isimli bu. Bu da Gökçe. Daha önceki videolarda bir yıl, iki yıl oldu herhalde. İkinci yıla girdik de daha bir yıl yazıyor işte. O bir yıl önceki videolara bakarsanız galiba bunun adı Gökçe. Tam hatırlamıyorum ama Gökçe'ydi galiba ya, neyse. Evet arkadaşlar, bu şekilde ailemiz. Sizce ilk video ne videosu olsun, yorumlara yazın. Ben bilmiyorum ne videosu olsun. İyice bir düşüneceğim. Bugün çekebilirsem çekeyim ilk videoyu. Yarın ya da bugün belki yayınlarım, bilmiyorum. Neyse. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. O zaman hemen ailemize devam edelim. Bakın şimdi. Barbie ailesi. Kerem baba, Zehra anne, Bunlar ikiz bu arada. Didem'le Eda Nur ikizler. Ve en küçük aile üyesi olan Gökçe'miz. Evet, bu şekilde aile videomuz arkadaşlar. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada kanalımız 10 abone oldu. Ve en çok izlenen <laughs> videoma baktım. Ne alaka diyeceksiniz ama Popit sihirbazlığı videosu gerçekten neredeyse 300 kişi izlemiş. İnanamıyorum yani. İnanamıyorsanız şimdi bir bakın. Video bitmek üzere ama yani çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse. Şimdi o zaman 3, 2, 1. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.